Bursa'da bir pazar günü.
Bursa'dan herkese selamlar. Osmanlı'nın başkenti Bursa'ya geldik. Burada ilk durağımız arkamızda gördüğünüz üzere Bursa Ulu Cami ve yanında bulunan pek çok tarihi binalardan biri olan Kozahan Osmanlı Hanı. Burada hemen yanımızda da Evliya Çelebi Çeşmesi var. Burada adım başı bir yer göstersek haktır.
Burası tarih kokuyor.
Her yer buram buram tarih. Bursa şu anda Türkiye'nin böyle sayılı güzide şehirlerinden, büyük şehirlerinden bir tanesi. Otomobil başkenti diyebiliriz Bursa hakkında. Yeşil Bursa olarak da zaten adlandırılıyor.
Doğa yüzünden.
Önümüzdeki bir hafta boyunca buraları gezeceğiz. Buradaki izlenimleri size aktarıp sizlerle paylaşırız. İkinci Beyazıt tarafından yaptırılan bu Kozahan zamanında İstanbul'daki camisi için gelir kaynağı olarak inşa edilmiş. Şu anda 95 odalı böyle restoranlara ev sahipliği yapıyor. İpek yolunun bir parçası olduğu için de İpek ticareti de halen devam etmekte.
Bursa'nın en büyük camisi ve Osmanlı'nın çok kubbeli mimarisinin şaheserlerinden biri, 1399'da Yıldırım Beyazıt tarafından yaptırıldı. İçindeki hat sanatları ve şadırvanı çok etkileyici. Bursa'nın ticaret merkezi ve Osmanlı'dan kalan tarihi çarşılardan biri. İpekçileri, kuyumcuları ve yöresel ürünleriyle ünlü. Osmanlı'nın ilk başkenti olduğu dönemden izler taşıyor.
Buradan komple her şey görünüyor. Karşımızda Ulu Cami ve yanındaki pek çok tarihi eser. Böyle şu anda surların üstündeyiz. Buradan manzara bu şekilde. Şu an Bursa'nın böyle en güzide, yani en önemli yerlerinden bir tanesindeyiz. Osman ve Orhan Gazi'nin türbelerinin yanındayız. Yanımızda bulunan bina Orhan Gazi'nin türbesinin bulunduğu yer. Aynı zamanda bir kilise üstüne inşa edilmiş aslında bu türbe. Hatta altındaki mozaikler günümüze kadar erişmiş.
Hmm.
Çok ilginç bir yapı ve yani buranın bu şekilde gelmesindeki böyle en büyük pay sahipleri diyebiliriz. Tabii pek çok daha başka isim var ama.
Güzel. Tabii Bursa'nın İslamiyet'ten önce çok daha derine dayanan bir tarihi var.
Aynen.
Hristiyanlar hükmediyordu önceden.
Şu anda öyle bu türbe kompleksinin içinde. Burası da zaten UNESCO Dünya Mirası altına alınmış.
Burası
Burada da yani farklı farklı binalar, yapıtlar var tarihi.
evet, türbe Tophane'nin yanında. Tophane'nin kulesi var görünen.
Evet.
Buraya da işte kahveler yapmışlar. Turistik alan olmuş. Etraf hep de eski konak dolu. Böyle kısmen rengarenk. Çok güzel bir manzarası var.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi ve oğlu Orhan Gazi'nin türbeleri burada. Bursa'nın fethinden sonra Osman Gazi'nin vasiyeti üzerine buraya defnedildi. Çinileriyle ünlü Bursa'nın simgelerinden biri 1421'de Çelebi Mehmet için yaptırıldı. İç dekorasyonu ve mavi yeşil çinileriyle göz kamaştırıyor.
Şu an bizim için çok önemli olan birinci. Murat Hüdavendigar Türbesi'ndeyiz. Daha önce Priştine yakınlarında ziyaret etmek nasip olmuştu. Orada iç organları yatıyor. Burada ise bedeni yatıyor. Çok eski bir türbe fakat depremde zedelenmiş. Ardından Sultan Abdülaziz döneminde tekrar yenilenmiş. Böyle bizim için gayet önemli bir nokta. Hemen yanında da camisi var. O da şu an tadilatta olduğu için çok iyi gösteremeyeceğiz ama en azından bir görüntü olarak oraya da size göstermiş oluruz. Böylelikle Bursa'da bir önemli noktayı daha ziyaret etmiş bulunmaktayız. İçi gayet güzel, süslemeli vesaire. Ama önemli olan burada böyle dualarımızı bırakmak. Allah şehitlik mertebesini kabul etsin tekraren. Buradan da Türbedar Saniye teyzemizi tekrar analım. Çok şirin bir teyzeydi. Burada öyle bir olay yok tabii ki ama.
Birinci Murat'ın hikayesini diğer videoda paylaşmıştık zaten. Burada tekrarlamayalım istersen.
Aynen o kısmı merak edenler, Kosova'daki türbeyi merak edenler de o videoyu izleyebilir.
Şurada duası asılı.
600 yıllık devasa bir çınar ağacı, Bursa'nın tarihi atmosferini hissettiren, gölgesinde oturup çay içilebilen muazzam bir yer.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa'nın Cumalıkızık Köyü'ne geldik. Bu Cumalıkızık köyün özelliği UNESCO'ya dahil olması. Tarihi konaklarıyla Osmanlı'dan kalma, el sürülmemiş, orijinal halinde bırakılmış bir şekilde sokakları dahi taş olarak böyle gezebiliyorsunuz. Yani buraya gelirseniz de kahvaltıya gelin dediler. O yüzden erken çıktık yola. Köy kahvaltısı meşhur buranın ve her köşeden de seni kahvaltıya çağırıyorlar. Çok mekan var. Seçmesi zor. Ama hepsi birbirinden güzel, otantik yerler. Onun dışında da işte el emeği, göz nuru, pazarlar var. UNESCO'ya dahil olmasının dışında burayı meşhur kılan da Türkiye'nin meşhur bir dizisi var. Yani çok bilinen. Kınalı Karlı Kınalı Kar, pardon.
Kar. Kınalı Kar.
Ben bakmadığım için bilmiyorum ama Kınalı Kar deyince birçoğun aklında canlanıyor o dizi. Burada çekilmişti. Burada bir konakta hatta özellikle. Onu da ziyaret edebiliyorsunuz. Yani bir iki saat rahat oyalanırsınız. Yani yeme içmeyle birlikte 2-3 saat diyelim. Hava güzel olunca daha da çok takılırsınız. Öyle yani bugün de burayı geziyoruz.
Osmanlı padişahlarından 2. Murat'a ait türbe ve külliye, huzurlu atmosferi ve Osmanlı dönemine ait detaylarıyla dikkat çekiyor.
Şu an 2. Murat Türbesi'nin önündeyiz. Burası böyle Bursa'nın Muradiye ilçesine bağlı olan bir yerde. Burada cami kompleksini görüyoruz hemen arka planda. Cami kompleksinin yanında böyle Osmanlı döneminde yaşamış olan şehzadelerin mezarları bulunmakta. Burası ise 2. Murat, yani Fatih Sultan Mehmet'in babasının türbesi.
Yaklaşık 10 sene önce restorasyondan geçirilmiş. Burada böyle üst tarafta ve iç kısmında da barok süslemeler mevcut. Burada da sağ ve solumuzda da yeni türbeler, yani yeni dediğim eski türbeler fakat hepsi yenilikten geçmiş, restorasyondan geçmiş türbeler bulunmakta. Bursa'da gördüğümüz kompleks olarak en büyük türbe kompleksi diyebilirim şahsen. Ruhlarına Fatiha okunuyor.
El Fatiha.
Burada inanılmaz çok mezar taşları mevcut. Tamamıyla bir türbe kompleksi. Fatih Sultan Mehmet'in evlatları, annesi Hüma Hatun, İkinci. Murat, Cem Sultan ve ismini bilmediğim, tanımadığım, sayamadığım pek çok muhterem insanlar yatıyor buralarda. Bence bana göre türbe kompleksi olarak en görkemli, en ziyaret edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Bursa'yı ziyaret etmeden önce Osman Gazi ve Orhan Gazi'yi bu şekilde bekliyordum. Fakat sürpriz bir şekilde ikinci. Murat Türbesi daha görkemli çıktı. Ki bu bir yarış değildir ama tarihi yapıt olarak böyle yorumlandırıyorum.
Kış turizmin merkezi, kayak severlerin gözdesi, yazın da doğa yürüyüşleri ve manzarasıyla harika bir kaçış noktası. Bursa'da o kadar çok önemli nokta var ki bunları bir videoya sığdırmak mümkün değil. Fakat gösterilen yerlerin dışında Emir Sultan Türbesi'ni ve vakit bulursanız eski bir Rum köyü olan Ulubat Gölü kıyısındaki Gölyazı'nı da ziyaret edin. Son olarak ise İskender yemeden Bursa'ya veda etmeyin deriz.